Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizinle Victoria iki Ultimate mod oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümündeyim ve e, her zamanki gibi Osmanlı Devleti'ni alacağım. Burada da bayağı bir oynamıştım oyunu. Ki bunlar eski sevgilim. Çok e, oyuna bir yıl önce başladım. Gayet iyi biliyorum say- sayılır. E, Osmanlı'yı direkt seçtim. Lafı fazla uzatmadan. bin altı yüz dört yılındayım bu arada. bin altı yüz dört yılını seçtim. Ee, siyasi haritasına geçtim. Siyasi haritasına Eflak tamam. Ee, bu oyunda Rusya'ya dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Ee, Kırım'ı çünkü bu adam bizim etkimizin altından çıkartacak. O yüzden yani sürekli <laughs> oynuyor oynuyor artık bunu ezbere biliyorum. Ee, direkt teknolojiden yürüyorum. Başlar başlamaz. Ah pardon pardon, kara ordusunun işte teknolojide. Tamam, şu hemen bir bütçeyi de genişleteyim. Bir şeylerden kısmamız lazım. Nereden kısalım? Eğitimden kısalım. Yönetimden kısalım. Askeri harcamalardan da kısalım. Bundan da azıcık kısalım yani, tamam. Evet, şimdi askerlerimi oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi deniz birimine. Ee, ilk savaş edeceğim ülke arkadaşlar. Ee, şu İran arkadaşlar. İran'dan da neleri alacağım? Kuzey Kafkasya, Azerbaycan ve Ermenistan alacağım. Seferberliğe gerek yok ama ne olur ne olmaz ben gene de bir edeceğim. Ee, askerleri de sınırını hemen yığacağım. Evet, Sivas'ı da geç. Evet arkadaşlar, askerleri yığdım. Şu anda yerlerine doğru geçiş yapıyorlar. Ve şu Kırım'ı da, Kırım'la olan ilişkiyi de bir Rus İmparatorluğu henüz bir şey yapmamış. Ee, tamamdır. Şimdiden bir savaş için hazırlıklara başlayalım. Arkadaşlar ee, hile kullanmayacağım. Ama ilerleyen zamanlarda kullanabilirim diye düşünüyorum. Ee, seni de son kez şuraya ben yollamıştım. Ha, bu s-, bir savaştayken de artık sen de Necd'i ilhak edersin. Ki çöl olmasın, çünkü çöl olunca da askerlerimiz gidiyor. Düzlüklere göndereyim bunu. Abha. Evet, Abha'ya gitsem. Ee, tamam ya, şimdi Savaş gerekçelendirme. Tamam. Şimdi savaş gününün gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, savaş günü geldi. Şimdiden savaşımı ilan edeyim. Şimdiden nedir ya? Neyse, aa Mendeli asker göndermeyi unuttuk. Olsun ya, o da önemli değil. Şimdiden gönderelim zaten. Sen gelen şey işi de halledersin. Ee, savaş o zaman başlasın. Kuzey Kafkasya ile savaşa başlayacağım. Ee, ana toprak Kuzey Kafkasya olsun. Ee, aynen. Kuzey Kafkasya zaten oldu bile. Şimdi hemen askerlerimizi İran topraklarına gönderelim. Ee, tamamdır. Tamamdır ya. Ee, eğer karşımıza birisi çıkarsa da direkt <laughs> öldürürüz yani. Başka ne yapacağız? Şimdi bu İran seferberlik mi ilan etti? Hayır. Tamam. Şimdi hemen şu Şeki'deki İran askerini durduramadık. Sen şuraya gidersin o zaman. Hatta sen Şeki'yi alırsın. Sen de buraya gidersin. İyi vallahi filan. Havadan'a git. Kerman Şah'a git. Ee, sen de Gümrü'ye git. Evet arkadaşlar, çoğu yeri aldım. Şimdi ee, bir de Azerbaycan istiyorum. Hmm, peki. Şimdi biraz daha toprak almaya başlayalım. Bundan sonraki de artık daha kolay al alabileceğimiz için kesmeyeceğim. Ee, bu neymiş? Ha. Sen de şeye gel. Kapana gel. Ee, bu neymiş? Kuzey Kafkasya, Azerbaycan. Oo. Hadi bir de Ezer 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 nedir? Bir de Ermenistan alacağım. Arkadaşlar. Siyazan'a gel. Bakü'ye gel. Ee, Arak'a gel. İsfahan'a gel. Tamam. Ermenistan'da istedik mi? Oğluna bitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, hedefimizi gerçekleştirdik. Kesinlikle kabul edecektir şey İran bu talebimizi, çünkü çok zor durumda. Baş, eğer kabul etmezse başkentini de aldık mı kesinlikle kabul edecektir. Heh, şimdi kabul ediyormuş. Etti bile. To- gördüğünüz gibi arkadaşlar topraklarımız genişledi. Ee, biraz daha devletler savaşı ilan edeceğim. O da neyse tabii ki de söylediğim gibi. Seferberlik kaldırayım yani niye ilan ettiysem artık. Evet, deniz birimlerinde sıkıntı yok. Kara biriminde de sıkıntı yok.
Aa, fabrikaları ben hep unuttum. Ee, fabrika işini hemen halledelim. Evet arkadaşlar, fabrika işini halletmeme gerek kalmadı. Çünkü direkt sübvanse ediyorum. Üşendiğim için. Yani. Ee, askerlerimizi şimdi bir geri çekelim. Hepsini bir arada toplayalım. Sonra da çeşitli bölgelere göndereceğiz. Aa, sen İran'la İran İran geri gelelim biz sadece senin de en iyisi. Biraz daha toprak alırız ki Necdem'in yanında gelirsen. Bu sefer de senden Tebriz'e şey Lüristan alırım ha. Of. Kötü şöhret bayağı. Evet arkadaşlar. Kötü şöhret bayağı bir artıyor ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Fiiller de kullanabilirim yani söylediğim gibi arkadaşlar. Ee, şimdi yıl atladık. Şeyini falan yaptı. Tamam. yüz yirmi bir tane asker oldu. Birleştir. Ee, hayır sakın ha tersik etme. Yoksa onu da batardı direkt yani. Direkt. elli altı oldu. altmış beş, altmış beşe de böl. yirmi dokuz. Ee, elli altıyı da böl. yirmi üç. Peki. Şimdi onları teker teker ne sınırına göndereceğim. Evet gönderdim. Şimdi tabii ki de yoldalar. Aa, Avrupa'yı biz hep unuttuk. Ee, Avrupa'dan da o aslında şu Rusya'ya savaş açabiliriz bak. Alabiliriz de. Neyse bizim işimiz Rusya ile değil Avrupa ile. Arkadaşlar şimdi Avrupa'daki planı söyleyeyim. Şu şuradan Polonya, Polonya'dan birazcık toprak alacağım. Toprak ş-, alıp, e, Avusturya'nın şurası yok, bura olmaz. Avusturya yani kapana kıstıracağım şu bölgeyi. Şu bölgeyi yani kapana kıstıracağım. Sonra da burayı da alacağım. Ee, şimdi askerlerimiz gitmiş ve savaş gününü bekleyelim. Evet arkadaşlar, savaş günü geldi. Sürekli evet arkadaşlar diye diye bir garip oldum vallahi. Neyse. Ee, bundan sonra da Etiyopya'ya girerim. Sonra Karda girerim ve videoyu sonlandırırım. Ee, hemen savaş ilan edelim. Askerlerimiz hemen azalmış mı ya? Çaya gider gitmez hemen azalmışlar. Azalmışlar nedir? Azalmışlar galiba. Hala bana. Halil'e. Lan. What Halil'e? Aynen Halil'e git.
Evet. Aa, İran da savaşa katılmış. Ana İran'a bak sen. <laughs> İran bittin şimdi abi. İran bittin sen. İran'ın bizden çektiği nedir ya? İrancığım bu sefer senden Tebriz'i alacağım bak. Sözümde duracağım. Tebriz'i alacağım. Zaten her bölge... <laughs> Nezce zaten direkt bitti. Abi sen... Bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Ee, iyi toprakları almışız hemen. Sen de şuraya git. Sen geliyor musun? Ha, duruyormuş bu olduğu yerde. Tamam, buraya git. Tamam. Evet ya, bu savaşı zaten biz direkt kazanırız. Yani hiç sıkıntı da çekmeyiz yani. Gördüğünüz gibi direkt yüzde altı oldum. Ee, iyi ya iyi. Hoş bir savaş. What? Yenilgi mi? Ha, askerlerimiz gelirken galiba bir parçası burada takıştı. O yüzdendir. E, sen burayı al. Yani buraya sonra asker gönderirim artık. Bir şey yapamayacakları için zaman kaybı olmalarını istemiyorum. Yine yıl atladık. Tamam. Ee, iyi. Bunları da aldıktan sonra artık başkente doğru bir geçiş yapalım. Sen de bu adamı durdur. Sen de ha bu adamı durdur. <laughs> Ha bu derken ee, yine birazcık şövalye ihtiyacımız var. Bu sıkıntıda çek, sıkıntı çekmeyeceğimizi de bu işte de sıkıntı çekmeyeceğimize dair inanıyorum. Ee, şimdi ne kabul ediyor musun? Etmiyor. Bir dakika. Savaş skoru mu on sekiz? Ana ne oldu da savaş skoru on sekiz oldu abi? Benim tüm askerlerim ha bunlara gittiler de. Nasıl oldu da bu kadar düştü abi? Anlamış değilim. Ha galiba şu bir kere yanlışlıkla <laughs> yenildik ya. Onu saymıştır direkt. Aynen onu saymıştır. Evet onu saymış. Sarmış nedir ya? <laughs> Çıldırıyorum. Evet tamam, Nezd'in işi bitti. Direkt zaten bize teslim olmak istiyor Nezd.
Ee, İran'ı beklesek mi ki la? Aynen İran'la aynen ya, henüz gelmişken e, İran'dan da şu Tebriz'i almadan gitmeyeceğim arkadaşlar. Tebriz bizim için e, önemli. Bir de elli kötü şerite geçmemiz lazım arkadaşlar. Ultimate mod kullandığım için bunda elli yedi galiba. elli kötü şerite geçmem lazım. Sen buraya git, sen de Tebriz'e git. Tamam. Oldu vallahi hacı. Tamam. Sen de şuraya gidersin artık. Sen de buraya. What? Niye olmadı bu? Niye olmadı aman Allah'ım. Arkadaşlar ben Tebriz'i alırken Fransa'dan da bize ittifaklık teklifi etti. İttifaklık tek, müttefiklik teklifi etti arkadaşlar. Ee, kabul ettim hemen. Fransa'da şurada gördüğünüz gibi. Yani hatırladığım kadarıyla bu Fransa şimdi İspanya'yla savaşa girecek. Sonra da bizi çağıracak yani. Şu savaş bitene kadar yetişirim diye umut ediyorum. Evet. Ee, te geldim döndüğümde arkadaşlar Tebriz alınmış olacak. Evet arkadaşlar, e, yanlış bir şey mi yaptım? Bir dakika, <laughs> yanlış bir şey yaptım. Tebriz bir dakika kayıtta mı? Heh, kayıtta. Ee, <laughs> yanlışlıkla ikisine birden şey e, teklif attım. Yine Tebriz alınmış oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, Necd'in de işi bitmiş olacak şimdi. Aynen Necd'in de işi bitti arkadaşlar. Ee, şimdi bir de arkadaşlar şeyi alıp sürekli arkadaşlar diyorum. Kusura bakmayın artık. Tripoli, Tripoli ve Karda alıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Tripoli ayrı bir asker dur. Himayeyi alayım da daha az kötü şerit versin. Daha aa, Karda alamayacağım büyük ihtimalle çünkü kötü şeritim buna yetmeyecek Z- diye zannediyorum. Şimdi direkt Tripoli'ye gittik zaten biz. Ee, hemen gidelim. Tripoli ile de biz savaşalım. Arkadaşlar savaş ee, için gerekçelendirme tamamlandı. Ve savaşa girdim. Hayır be, yanındaki adamı da çağır ya. Tüh, çağırmadı. Yanındaki adam galiba ee, Cezayir'de. Cezayir'de çağırsaydı onu da alırdık yani. Bizim için daha iyi olurdu bu iş. Ki gelmedi işte. O diğer askerler nerede? Siz gelmiyor musunuz? Aa, gelirken ölmüşlerdir bunlar ya. Hani çölden geliyoruz yani. Abi askerlerin sayısı bayağı bir azaldı. Bu ne, Triple A aklımdan bile geçirme Triple A'ya yenilmeyi. Heh, iyi. Oh be. Tamam, şimdi rahatladım. Biz artık bir olup buraya arız...
Siz artık bir siz artık bir alıp burayı alırsınız yani. <clears throat> O konuda da sıkıntı çekmiyorum derken baskın. Evet arkadaşlar, baskın geçti. Toprakları da hızlı alıyoruz gene. dokuz kişi olmasına rağmen derken şimdi yavaş almaya başladı. Açım açım ağzımı. Tamam. Burayı da al. Neyse. Daha fazla videonun e, sizin sıkılmanızı istemem. Hemen ben bunları kesiyorum. Evet arkadaşlar, Tripoli işi tamamdır. Ee, <laughs> bir dakika. Türkçelerini aldım Tripoli'nin. Şimdi aynen teklifimi de kabul etti. Ee, kaç dakika olmuş? Hemen on beş dakika olmuş arkadaşlar. on beş dakikada bu kadar alabildim yani. Şuraları aldım. Şurayı aldım. Bir de şurayı aldım. Ee, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.